Tekrardan merhabalar. Şimdi sizlere başka bir öğretimle karşınızda da bulunmaktayım. Bu öğretimin amacı şu. Bazı yine velilerimizden hocam görsel ayırt etme ile alakalı sıkıntı yaşıyoruz. Bununla alakalı etkinlik bulamıyoruz dediler. Görsel ayırt etme nedir? Aynı olan nesneyle aynı olanı bulmak, yerleştirmek, ne yapmak? Ortaya bir ürün çıkarmak. Aslında amacımız bu. Görsel ayırt etme, görsel algılama. Aynı olanla aynı olanı ayırt etme. Şimdi velilerimizden birçok soru geldiği için ben bununla alakalı yine size bir örnek sunmak istiyorum. Bunu da tekrardan bir öğretimle anlatacağım. Sizler de yapabilirsiniz. Ayrıca bu etkinliğin bir amacı daha var. Çizgi çalışmaları. Ne yapabilirsiniz? Çocuğunuz şu anda daha yeni okula başladı ve çizgi çalışmaları düzeyinde. Çocuklarınızı önce parmakla takip ettirebilirsiniz. Bu noktadan bu noktaya doğru yavaşça gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu noktadan yine bu noktaya doğru yavaşça gelmesini sağlayabilirsiniz. Bunu 3-4 deneme halinde yapabilirsiniz. Hem çocuklar keyif alacaktır hem de rengarenk bir ortam, bir sayfa göründüğü için sıkılmadan yapacaklardır. Şimdi devam ediyoruz. Hem çizgi çalışmaları olarak baz alabilirsiniz hem de görsel ayırt etme çalışması olarak da baz alabilirsiniz. İkisini de çalışmış oluyoruz şu anda. Evet Zeynep merhaba.
Merhaba.
Evet yine Zeynep'le birlikteyiz. Şimdi Zeynep'ciğim ne yaptık? Bak yine bir sürü rengarenk kulak çubuğu. Ne yaptık? Bunları biz Zeynep'le boyadık. Sizler de çocuklarınızla boyayabilirsiniz. Çok eğlenceli oluyor. Yine sulu boya ve pastel boya kullandım bunları boyarken. Evet şimdi bak bakalım burada ne görüyorsun?
Çizgiler.
Rengarenk çizgiler. Evet rengarenk çizgiler görüyoruz. Şimdi bunların amacı ne biliyor musun? Bazı çocuklar bunları ayırt edemiyormuş. Bunları yapmakta zorlanıyorlarmış. Acaba sen yapabilir misin? Yapabilirsin. Tamam. O zaman ben sana bir tane örnek göstereyim. Şimdi bakıyorum. Bunun ucuyla bunun ucu aynı renk. Sarı. Ortası mavi. Şimdi benim ne yapmam lazım? İki ucu sarı olan, ortası mavi olan bir çubuk bulmam lazım. Bakıyorum şimdi. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu olabilir mi acaba? Bakalım. Aa, bir fark var. Bunun ortası bununla aynı renk değil. O zaman ne yapıyoruz? Aa, sanırım buldum. Bak bakalım. Bunun iki ucu da sarı, ortası mavi. Bununla aynı mı?
Bununla aynı. Evet. O zaman ne yapıyoruz? Aynı şekilde çubuğumuzu kağıttaki çizgimize göre koyuyoruz. Bu etkinliğimiz tamamlandı. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu geçiyoruz. Bunu da sen yapmak ister misin? Hadi bakalım. Önce ne yapıyoruz? Noktalara dikkat ediyoruz. Sonra çubuğun ortasındaki renge dikkat ediyoruz. Bak bakalım. Evet, aferin sana. Harikasın Zeynep, çak. Süpersin. Zeynep ne yaptı? Bakın, iki ucu aynı renk olanla ortası aynı renk olan çubuğu buldu ve aynı şekilde aynı hizada yerleştirdi. Bakın yine ne çalışıyoruz? El göz koordinasyonu çalışıyoruz. Değil mi? Bu da çünkü dikkat gerektiriyor bunu bu şekilde koymak. Evet, şimdi devam ediyoruz. İlk de neydi? Biraz kolaydı. İkincisinde yine biraz kolay. Üçüncüsünde ne yapıyoruz? Bir değil, iki çubuğa geçiyoruz. Sonra ne yapacağız? Üç çubuğa geçeceğiz. Sonra ne yapacağız? Bunu çoğaltarak devam edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? İki çubuk bulmaya başlayacağız değil mi? Bul bakalım. Önce bu çubuğu bulabilirsin. Renklerine dikkat ederek. Sayın veliler, renkleri öğrencilerimizin şu an itibariyle bilmesine gerek yok. Eğer bilirlerse yine bir renk kalıcılığı, genellemesi çalışılabilir. Ama renk bilmeden de sadece görsel ayırt etmeyle bunu başarabilirler. Ben inanıyorum. Evet, başla bakalım. Bul. Bunu kullanabilirsin. Evet. Çünkü bunu artık atlattık. Evet. Zeynep bu çubukla bu çubuğun aynı renk olduğunu fark etti ve bu çubuğu alarak buraya yerleştirdi. Aferin benim kızıma. Burada olmadığını fark etti Zeynep. Sonra ne yaptı? Burada yok dedi ve buraya baktı, burayı aradı. Değil mi? Çak. Süpersin. Harikasın. Arkadaşlar bunları ne yapıyoruz? Mesela çocuğumuz biraz ağır düzeyde, gelişimi biraz daha yavaş diğer bireylere göre. Ne yapıyoruz? Bir çubuğu ve sadece bu çubuğu, iki çubuğu kullanarak etkinliklere devam edebiliriz. Ama ben Zeynep'in gelişiminin biraz daha iyi olduğunu fark ettim. Gördüm, ne yaptım? Bir sürü renk yaptım. Siz sadece iki renkle de bunu yapabilirsiniz. Hani hocam bunlar bize zor geliyor, öğrenciler, çocuklarımız bunları fark edemeyebilir derseniz diye düşündüm. İki çubukla da devam edebilirsiniz. Onu aynı şekilde buraya koyup buraya koyup farklı şeyler oluşturarak devam edebilirsiniz. Devam et bakalım şimdi. Hı hı.
Evet, harikasın. Zeynep yine buldu. Alkış, çak. Süper. Evet Zeynep'ciğim, devam edebilirsin. Bunları kaldıralım. Çünkü bunları diğer şekillerde kullanma ihtimalimiz de olabilir.
Baş harfi.
Baş harfi, evet. Hadi bakalım. Evet. Hı hı. Evet, bakın yine Zeynep çok güzel tamamladı. Hem de bağımsız yaptı. Hiçbir şekilde model olmadım, fiziksel yardım kullanmadım ve sözel ipucu da uygulamadım. Gayet güzel bağımsız yaptı. Evet, aferini hak etti. Evet, sıra onda. Hadi bakalım.
Onları kaldır.
Onları kaldırabilirsin. Hı hı.
Çok kolay.
Artık Zeynep çözdüğü için ona çok kolay geliyor. Eminim benim öğrencilerim de çok güzel yapacaktır. Evet, Zeynep yine buldu. Kocaman bir alkışlayabilirsin kendini. Kocaman, kocaman, kocaman. Aferin sana. Evet, değerli veliler, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın.